Suyu koyacağız bardağa ve baterilerle yani hortum oluşturacağız. Bakalım olacak mı? Suyu koyduk. Böyle baterileri koyuyoruz. Bir tane daha koy buraya. Öbür türlü.
Belki şöyle değil.
Dur bir bakalım.
İlk önce bir böyle bakalım, sonra diğer tarafa bakalım.
Şöyle yapıyoruz.
Olacağını sanmıyorum.
Ben de olacağını zannetmiyorum. Ben de olacağını zannetmiyorum.
Belki yanlış tarafa koyduk.
Dört tarafa değil miydi o ya? Dört taraflı dedin.
Nein.
Hayır, böyle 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 böyle, bunu da arkasına koyuyorlar.
Nein, dört tarafa değil. Sadece üç yere koyuyorsun ve üçüncü yere burada ortaya peş peşe diziyorsun bunları yani.
Ama az önce sen bunu böyle koymadın mı? Diğer tarafı çek, döndür.
Bir de böyle çevirelim. Belki böyle oluyordur. Bunları da çevirelim.
Düşünsene, piller yokmuş.
Piller yeni zaten Azra. Hani hortum? <laughs>
Hortum neredesin?
Bu hortum nerede? Yani bu da yalan. Hortum mortum yok arkadaşlar. <laughs> Burada başka bir şey var. Ya videoyu başlatırken önceden kaşıkla karıştırıyorlar. Ondan sonra alın size hortum diyorlar. İzleme tuzakları aynen o şekil.
Ya.
Çünkü oldu öyle bir şey olduğu yok yani. Yani arkadaşlar izlenmek için yalan söylüyorlar. Yani böyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Gördüğünüz gibi 3 tane deney yaptım.